Kıymetli üstadımız, önderimiz, baştürkümüz Profesör Doktor Haydar Baş Hocam. Televizyonları başında bizleri takip eden sevgili Türk halkı ve saygıdeğer konuklarımız. Hepiniz Aksaray'a, bu salona ve gönüllerimize hoş geldiniz. Bugün milli kahramanlarımızı anma, anlama ve yaşatma vesilesiyle burada bulunuyoruz. Yeni Mesaj gazetesinin organizatörlüğünde başlatılan ve yurt geneline yayılan milli kahramanlarımızı anma programları bir anlamda Kurtuluş Savaşı döneminin bizlere tekerrürünü yaşatıyor. Nasıl ki o zaman Ulu Önder Atatürk Ankara'da, Sivas'ta, Erzurum'da ve daha birçok yurdun aziz topraklarında bu milleti uyandırma hareketine başlamışsa, bugün de bunu baştürkümüz Haydar Baş hocamız yapıyor. Bu vatan toprakları hiçbir zaman sahipsiz bırakılmadı. Dün nasıl yapıldıysa bugün de bizler hocamızla birlikte kadın erkek, çoluk çocuk, Türk Kürt, Laz Çerkez demeden bu vatan hepimizin, ne mutlu Türk'üm diyen herkesindir diyerek bu görevi üstlenmiş durumdayız. Bu anlamda bizler bugünün başta Profesör Doktor Haydar Baş, olma, Haydar Baş hocamız olmak üzere yaşayan kahramanlarıyız. Ben bir Kürt kızı ve bir Türk geliniyim. Aslım Kürttür. Bizler hiçbir zaman değil bu vatana ihanet etmek, bunu aklımızdan bile geçirmeyiz. Çünkü bizler biliriz ki aslında Türklük İslam kardeşliğidir. Türklük içinde Lazını, Arabını, Çerkezini, Gürcüsünü, Kürtünü ve Türkünü barındıran İslam kardeşliğidir. Yani hepimiz Türk oğlu Türküz. Bizlerin evlerinde onur ve gururla taşıdığımız Türk bayrakları vardır. İşte fitne koymak isteyenler bunu unuttular. Oyunları bozuldu. Kafasında aklı, gönlünde imanı, yanında Haydar hocası olan bu oyunlara kanmaz, şayet bizler de kanmadık. Hepimizin çok iyi bildiği bir hadis-i şerif vardır. Şöyle buyrulur. Benim ehli beytim Nuh'un gemisi gibidir. Kim bu gemiye binerse necat bulur, kim binmezse helak olur. Görüyoruz ki ehli beytin aşkını gönlünde taşıyan, o soya mensup olan Haydar Baş hocamız da ahir zamanda Nuh'un gemisidir. Binenler necat buluyor. Binmeyenlerin hali ortada. Bir o yana, bir bu yana, bir Avrupa, bir Vatikan'a doğru savrulup duruyorlar. Bu gemiden, bu gemiden niceleri nasibini aldı. En son Rusya milli ekonomi modeliyle birlikte Profesör Doktor Haydar Baş hocamızı ülkesine tanıttı ve onu rehber aldı. Bu modelle birlikte nasiptarlığının da vermiş olduğu güçle dünyaya baş kaldırdı.
Bizler ise kendi hazinemize sahip çıkamamanın vermiş olduğu utançla sadece izledik. Daha neyi bekliyoruz bilmiyorum. Son olarak bugünün Anneler Günü olması vesilesiyle bizi Hazreti Fatıma ile tanıştıran Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza teşekkürü bir borç bilir. Başta bu ümmetin annesi Resulullah'ın nazenin gülü Hazreti Fatıma'nın ve bize dünyada ve ahirette büyük bir nimet olan Haydar hocamızın dünyaya gelsin, gelmesine vesile olan saygıdeğer annesinin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlar, saygılarımı arz ederim.